Arkadaşlar bu videomuzda da SolidWorks 2020'nin sistem gereksinimlerine bir değinmek istiyorum. Direkt bunu arama motorunuzdan aratabilirsiniz. Hemen gelip şunu bir açalım. Şimdi işletim sistemimizin en az Windows 7 veya üstü olmasını gerekiyor. 64 bit olması gerekiyor ayrıca. Daha sonra CPU'muzun çift çekirdek, aslında önerdiği ise 4 çekirdekli olması. Daha sonra RAM'imize bir bakalım. RAM'imizin minimum 8 GB olması gerektiğini söylüyor ama aslında önermiş olduğu RAM 16 GB. Daha sonra gelelim minimum disk, boş disk alanımızın 2 GB olması gerektiğini söylüyor. Ama bir de önerdiği bir boş disk alanımız var. Bu da 5 GB olması gerektiğini söylüyor. Daha sonra bir de ekran kartımıza bakalım. Şimdi ekran kartımızın 2 GB olması gerektiğini söylüyor. Tabii bu GB her zaman dediğim gibi yine minimum olan. Ama kendi önerdiği 4 GB. Şimdi ekran kartında şöyle bir şey var. Şimdi 2 GB'lık bir ekran kartınız var ise de eğer SolidWorks'ünüz yine çalışacaktır. Yalnız şöyle bir şey olacak ilerleyen zamanlarda. Siz ilerleyen zamanlarda simülasyon yapacaksınız, analiz yapacaksınız. Hatta render çalışmaları yapacaksınız. O zaman işte bu ekran kartı size bir takım sıkıntılar çıkaracak. Bu sıkıntılar nedir? Bilgisayarınız çok yorulacaktır. Artı yapacağınız işlem olması gerektiğinden çok daha uzun süreler alacaktır. Bu yüzden onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Peki biz bilgisayarımızın bu özelliklerini nereden görüntüleyeceğiz? Hemen bakalım. Bilgisayarımız kısmına sağ tıklayarak şu alttaki özellikler kısmına geliyoruz. Burada işletim sistemimizi, RAM'imizi kolaylıkla görüntüleyebiliriz. 8 GB RAM'imiz varmış. Şu an minimum seviyede kalmış ama şu an için işimizi görecektir. Daha sonra bizden ne istemişti? Bir boş disk alanı istemişti. Şimdi bir de boş disk alanımızı kontrol edelim. Bilgisayarımıza tıklayarak açtık ve buradaki C'deki boş alanı söylüyor. Şimdi bizim ne kadarlık bir boş alanımız varmış? 506 GB'lık bir boş alanımız varmış. O zaman buna da OK diyoruz. Bunda da bir sıkıntı yok. Daha sonra ne diyor burada? Bir de CPU, GPU RAM dediği, yani ekran kartımızı nereden görüntüleyeceğiz? Ona da yine bilgisayarımıza sağ tıklayarak açıyoruz. Buradaki yönet kısmı var. Yönete tıklıyoruz. Karşımıza şöyle bir pencere çıkacak. Buradan da aygıt yöneticisi. Daha sonra şuradaki görüntü bağdaştırıcılarının yanındaki oka tıkladığımız zaman ekran kartımızı da buradan görüntüleyebiliyoruz. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Yine arama motorumuza geldik. Graphic Card Settings yazalım. Şimdi burada da Pardon, yazamadım. Grafik Card Settings kısmına geldik. Burada da şunu açalım. Bu SolidWorks'un kendi sitesidir arkadaşlar. Burada da şöyle bir şey var. Bilgisayarınızın markası ve modeline göre kullanacağınız, işte kullandığınız ya da işletim sistemi ve ekran kartını buradan seçerek şuradaki sürümü, bu da SolidWorks'un 2020 sürümünü gösteriyor. Bu grafik kartı için önerilen sürücüyü buradan indirebilirsiniz ve test notunuzu da buradan görebilirsiniz. Yani bilgisayarınız SolidWorks 2020'yi ne derece desteklediğini buradan görebilirsiniz. Bu videomuzda da size 2020 SolidWorks'un gereksinim, yani sistem gereksinimlerini anlatmaya çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.